Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda görmüş olduğunuz Samsung Q E elli beş Q N yedi yüz B'nin tüm teknik ve tasarımsal detaylarına yakından bakacağız. Ama öncesinde gelin isterseniz bir tasarımıyla başlayalım. Sonsuz bir tasarım yer verilmiş. Çerçevesine baktığım zaman oldukça ince bir çerçeve olduğunu görüyorum. Zaten tasarımı bu yönde. Yani bu tasarımı oluştururken de estetikten ödün verilmemiş. Hemen aşağı baktığımda gördüğüm ayak T V ünitelerinizde sağlam durması şekilde tasarlanmış. Oldukça dayanıklı gözüküyor. Arkasına baktığım zaman kablo düzenimizi oturtmamız için arka ayağa bir bölüm yapılmış. One Connect'inizi herhangi bir yer aramadan ayağın üstüne güzelce yerleştirebiliyoruz. Enine baktığım zaman bir parmak kalınlığında olduğunu görüyorum. Bunun sebebi de üç tarafında hoparlör mevcut. Burada delikli yapıda, şu an yine zaten yakın çekimde de görüyorsunuz. Burası delikli yapıda, üç tarafında da hoparlör barındırıyor. Tabi arka tarafında da var. Bunun teknik detaylarına geleceğim. Şimdi isterseniz biraz panel özelliklerinden bahsedelim. İçerisinde Neo Q L E D panelimiz mevcut. Samsung'un panelleri zaten oldukça güzel. Bu panele baktığımız zaman siyahlarımız daha siyah çünkü her bir piksel kendini aydınlatabiliyor. Bu da Quantum Matrix teknolojisi. Yani siyahların olduğu yerlerde piksel kendini kapatıp gerçek siyahı yakalamanızı sağlıyor. Bu da uzun süreli kullanımlarınızda ekran yanıklarının önüne geçmiş oluyor. Bir de bu paneli destekleyen Neural Quantum işlemci Lite sekiz K teknolojisi var. Yani bu da kendini yapay zeka ile destekleyerek elinizde sekiz K görüntü olmasa bile onu iyileştirerek sekiz K görüntü yapmaya çalışıyor ve size oldukça güzel bir deneyim aktarıyor. Ekstra olarak şunu söylemek istiyorum. Günümüzde çekilen filmler oldukça kaliteli şekilde çekiliyor ve içerisinde bulunan Quantum H D R otuz iki X sayesinde bu kaliteli filmleri bu televizyon sayesinde oldukça ayrıntılı bir şekilde deneyimleyebiliyoruz. Çektikleri kaliteyi bu televizyon sayesinde yakalamış oluyoruz. Ekstra olarak Quantum Dot ile yüzde yüz renk hacmine de sahibiz. Ve şunu da söylemek istiyorum. Uzun süreler dizi izlemeyi seviyorsanız, bir oturuşta bir dizi bitiririm diyorsanız göz rahatlığı modu ile gün doğumunu ve gün batımını takip ederek size özel ışık ve renk ayarları yapabiliyor. Sadece dizi film olarak düşünmeyin. Konsollarınızı da bağlayarak ekstra bir oyun kalitesi yaşayabiliyorsunuz. Tabii ki kendisinin yüz yirmi hertz ekran yenileme hızı desteği var. FreeSync Premium Pro sayesinde de yırtılmaların önüne geçiyorsunuz ve dediğim gibi gerçekten kaliteli bir oyun deneyimi yaşıyorsunuz. Biraz metrik değerlerine bakalım isterseniz. Yanımda görmüş olduğunuz televizyon elli beş inç boyutunda ve dediğim gibi sekiz K görüntü kalitesi sağlayabiliyor. on altı dokuz formatındaki videoları ve filmleri rahatlıkla izleyebiliyoruz. Tabii bu televizyona mobil cihazlarınızı rahatlıkla bağlayabiliyorsunuz ve içerisinde bölünmüş ekranı destekliyor. Yani şöyle bir örnek verebilirim. Bir tarafta spor videonuzu açtınız, bir tarafta da kamera bağlayıp kendinizi izleyerek sporunuzu rahat rahat yapabiliyorsunuz. Biraz ses tarafına bakalım. Dediğim gibi üç tarafında hoparlörleri mevcut. Ekstra olarak arkada hoparlörleri mevcut. Bu da size ne sağlıyor? Çevresel ses özelliğini sunuyor. Yani diyelim ki izlediğiniz bir film, izlediğiniz bir dizi ya da oynadığınız oyunda gerçekten atmosferin içine giriyorsunuz. Sesleri olabildiğince güzel bir şekilde duyuyorsunuz.
Ek olarak nesne takip modu var. Diyelim ki bu köşede bir ağaç devrildi. Sanki bu köşeden geliyormuş gibi ses hissediyorsunuz. Yani nesne takip modu da içerisinde bulunuyor. Şöyle de bir kumandamız var. Artık Samsung'dan alıştığımız bu kumanda güneş enerjisiyle şarj olabiliyor. Tabi bu da doğadaki insan ayak izini azaltıyor. Pil kullanımından kaçınıyoruz. Tabi Type-C ile de şarj olabiliyor. Zaten kendisi bir akıllı televizyon. Uygulama marketi üzerinden istediğiniz uygulamaları, istediğiniz sosyal platformlara indirerek televizyonunuz üzerinden takip edebiliyorsunuz. Kendisi ayrıca SmartThings'i de destekliyor. Akıllı ev cihazlarınızı bu televizyon üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Yani kendisini akıllı evinize dahil edebiliyorsunuz. Benim anlatabileceklerim bu kadar. Siz daha detaylı bilgisi için aşağıdaki açıklamalar kısmından linke ulaşabilirsiniz ve o linkten kendisini satın alabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.